Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda psorcutan krem ile alakalı aklınıza takılan ve merak ettiğiniz tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Psorcutan krem, D vitamininin topikal için hazırlanmış bir türevidir ve sedef hastalığının tedavisinde kullanılmaktadır. Sedef hastalığı cilt üzerinde hızlı hücre çoğalması nedeniyle kızarıklık ve pullanma oluşturur. Bu krem de bu hücrelerin çoğalmasının önüne geçerek cildin normal sağlıklı yapısına kavuşmasını destekler. Beyaz renkli ve yumuşak bir yapısı bulunmaktadır. 30 gramlık tüplerde eczanelerde satılmaktadır. Reçeteli ya da reçetesiz olarak eczanelerden alabilirsiniz. Reçete edildiğinde çoğunlukla sigorta tarafından karşılanan ilaçlar arasında yer almaktadır. Psorcutan krem sedef hastalığının tedavisinde kullanılır ve sedef kaynaklı ciltteki pek çok sorunun tedavisinde oldukça etkilidir. Cilt üzerinde oluşan hücre çoğalmalarının önüne geçerken kızarıklık, pullanma ve tahriş gibi görülen pek çok sorunun tedavisinde oldukça hızlı etki göstermektedir ve ayrıca cilt üzerinde sağlıklı hücre oluşumunu desteklemektedir. Psorcutan krem nasıl kullanılır? Kullanmadan önce düzgün bir şekilde kremin kapağını açın. Sedef hastalığı olan bölgeye bu kremden parmak ucunuzu alarak hafifçe cilt yüzeyine masaj yaparak uygulayın. Başka kremlerle ya da merhemlerle karıştırılarak kesinlikle sürülmemelidir. Ayrıca aynı bölgeye başka krem de uygulanmamalıdır. Yüz bölgesine bu kremi uygulamamalısınız. Bu ilacı her gün aynı saatte kullanmaya özen göstermeniz de oldukça fayda sağlayacaktır. Banyo ve duştan sonra cildiniz nemli tutulması oldukça önemlidir. Bunun için nemlendirici sürdüyseniz cilt kuruduktan sonra bu ilacı uygulayın ve sabah ve akşam olacak şekilde günde 2 kere bu krem uygulanmalıdır. Bir haftada 100 gramdan fazla kullanımı tavsiye edilmemektedir. 2 yaşından küçüklerde bu ilaç kullanılmaz. 6 yaşından küçük çocuklarda doz miktarını yalnızca doktor belirlemelidir. 6-12 yaş arası çocuklarda günde 2 defaya kadar kullanılabilir. Haftalık maksimum doz miktarı 50 gramdır. 12 yaşından büyüklerde günde 2 kere kullanılmalıdır ve haftalık doz maksimum 75 gram olmalıdır. Hamilelerde bu krem kullanılmamalıdır. Çok gerekli olursa doktor önerisiyle kullanılabilir. Emziren annelerde bu kremi kullanabilir ama göğüs bölgesine sürmemelidir. Emziren annelerde anne sütüne geçip geçmediği bilinmemektedir. Bunun yanı sıra psorcutan kremle alakalı kullanımına bağlı olarak bazı kişilerde görülen yan etkilerden de bahsetmek istiyorum. Sık görülen yan etkilerin başında ciltte tahriş görülmesi var. Yaygın görülen yan etkilerde ise deri döküntüsü, yanma ve batma hissi, ciltte kuruma, kaşıntı, kızarıklık ve kremin sürüldüğü bölgede şişlik ve hafif kızarıklık şeklinde görülen yan etkileri bulunmaktadır. Psorcutan kremin güncel satış fiyatı 45 ila 50 Türk Lirası arasında değişen fiyat aralığına sahip. Fakat sizin bu videoyu izlediğinizdeki güncel satış fiyatı bu olmayabilir. Bu yüzden en doğru ve en güncel bilgiyi eczacınızdan temin edebilirsiniz.
Daha önce psorcutan kremi siz kullandıysanız ne için kullandığınızı ve kullanım şekliyle birlikte kullandıktan sonraki tedavinizin seyrini lütfen hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmayı unutmayın. Ya da psorcutan kremle alakalı sormak istediğiniz bir sorunuz varsa bana aşağıda bulunan yorumlar kısmından sorunuzu sormayı lütfen unutmayın. Ve tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.